Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere depresyon nedir, depresyondan nasıl kurtuluruz, bununla ilgili ipuçlarından bahsedeceğim. Depresyon bir duygu durumu bozukluğudur. Nedir bu? Duygularımızın aynı anda iniş çıkışlar yaşamasıdır. Mutsuzluk, hayattan keyif alamama, enerji düşüklüğü, ilgi kaybı gibi durumlar varsa depresyonda olabilirsiniz. Peki bunun semptomları nelerdir? Yani belirtileri. Birincisi mutsuzluk, hayata karşı değersizlik, suçluluk duyguları varsa, konsantrasyon güçlüğü varsa, üçüncüsü ajitasyon, huzursuzluk varsa, dördüncüsü patlamaları, sinirlilik gibi duygular varsa, beşincisi uyku problemleri, altıncısı sebebi bilinmeyen sırt ağrıları, baş ağrıları varsa, düşünce ve hareketlerde yavaşlama varsa büyük ihtimalle depresyonda olabilirsiniz. Peki böyle bir durumda depresyondan nasıl çıkabiliriz? Yani nasıl kurtuluruz? Bununla ilgili ipuçlarından bahsedeceğim. Depresyonda olan kişiler genellikle evden dışarı çıkmak istemezler. Hatta evi geçin yataktan dışarı çıkmak istemezler. Uyumak, sürekli uyumak isterler. Bu kişiler bir aktiviteyi yapmakta çok zorlanırlar. Depresyonda olan kişiler hayata karşı karamsar olan insanlardır. Bu insanlarla birlikte vakit geçiren kişiler aslında onları hayata karşı motive ederlerse bu insanların hayata bakış açıları değişebilir. Peki bu nasıl sağlanır? Birlikte kaliteli vakit geçirerek, yani onlarla paylaşımda bulunarak, yakın gördükleri, sevdiğiniz insanlarla vakit geçirerek aslında kurtulabilirsiniz. Bir diğer önemli nokta da bu kişiler evden, yani yataktan dışarı çıkamadıkları için, yani yataktan kalkma anlarını düşürmek gerekiyor. Yani mesela 10 saat yatıyorsa bunu 5 saate indirebilmek büyük bir başarı. Yani bu kişileri yatağa bağımlı değil de biraz hareket etmeleri, biraz hayata hareket katmaları gerekiyor. Bir aktivite yapmaları, bir yürüyüş yapmaları gerekiyor. Ama bu yürüyüşü 30 dakika, yarım saat, işte atıyorum 1 saat yapmak yerine 10 dakika bile yapabiliyorsa büyük başarı onlar için. Yani burada hedeflerimizi biraz gerçekçi kılmamız gerekiyor. Bu insanlara sen yürü, 30 dakika yürü, işte 1 saat yürü dendiğinde yürümez. Çünkü bu insanlar zaten hayata karşı karamsarlar ki çıkmak istemiyorlar. Bunun için de bu insanlarla hedefleri daha gerçekçi hale getiriyoruz. Yani atıyorum 1 saat kitap okumak yerine sadece kitabın bir sayfasını okuyorsa büyük başarı diyoruz. Küçük adımlar atıyoruz. Yani bir anda uçmuyoruz. Küçük küçük adımlarla hedefimizi büyük hale getiriyoruz aslında. Bir diğer önemli nokta da olumsuz düşünceler çok endeksli olduğu için bu kişilerde hayata karşı daha olumlu düşüncelerin de olduğunu, yani bu olumsuz düşünceleri olumlu düşünceye çevirerek Pozitif bir hale getirmeye çalışıyoruz. Yani hayatta farklı renklerin de olduğunu, hep grilerin, hep siyahların olmadığını, pembenin, yeşilin de olduğunu, sarının da olduğunu göstermeye çalışıyoruz. Yani bir bütünü aslında görmelerini sağlıyoruz. Negatiften ziyade pozitiflerin de olduğunu söylüyoruz aslında. Uyku düzeni. Yani bu kişilerde uykuya karşı bir düzensizlik oluyor. Bu onun için de uyku saatlerinin olması hem kişi için hem de bakım veren bir kişi için de çok kıymetli. Olumsuz duyguları hafifletmek gerekiyor. Yani hayata karşı biraz daha umutlu olmalarını sağlamak gerekiyor. Bir diğer önemli nokta da olumlu duyguların da olduğunu, yani sevinç, mutluluk, huzur gibi duyguların da olduğunu göstermek gerekiyor kişiyle çalışırken. Umarım faydalı olmuşumdur. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, beni desteklemeyi unutmayın. Sevgiyle kalın.